Aklınızda çok soru var biliyoruz ve sizi çok iyi anlıyoruz. Biz pandemi süreci boyunca gösterime giren oyunlarımızda sizlerin sağlığı için elimizden gelenin fazlasını yapmaya hazırız. Oyun seyirlerimizden önce maske kullanımı ve sterilizasyon oldukça önemli bir yer kaplıyor. Bunun için bütün önlemleri almaktayız. Girişlerde ateş ölçer uygulamasıyla hem sizin hem de çevrenizdekilerin içinin rahat etmesini sağlamaktayız. Toplu alanlarda uyulması gereken fiziksel mesafe kuralı için oturma düzenimizi çoktan hazırladık bile. Biz sahnelerde sizleri büyük bir heyecanla bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.